Kıymetli, muhterem muhtereme, Allah'ın misafirleri, Allahu Teala ve Tekaddes Hazretlerinin özel bir mekanındayız. Arafat'tayız. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem bu mekan için El Haccu Arafeh buyurmuşlar. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle aleyhissalatu vesselam. El Haccu Arafeh buyurmuşlar ki hac Arafat'tır. Nasıl ki hac ibadeti İslam'ın beş şartındandır, İslam'ın olmazsa olmazlarındandır. İşte bu arazide, bu mıntıkada, burada vakfe yapmak, durmak da hac ibadetinin olmazsa olmazlarındandır. Her ne kadar hac mevsiminde olmasak da, hac ibadeti yapmasak da, her ne kadar umre ibadeti yapıyor olsak da, bizler de bu araziye kısa da olsa Allah'ın huzurunda vakfe yapmak için gelmiş bulunmaktayız. Rabbimiz haçta yapılmış vakfelerin zümresine şu an yapmakta olduğumuz bu vakfeyi ilhak eylesin inşallah. Rabbimiz hepimizden razı olsun. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz, bakın hemen benim sağ tarafımda duran Cebelur Rahme tepesinde bir yerde Arafat vakfesini yapmıştır. Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem yüz binin üzerinde ashabına işte bu mıntıkada, bu bölgede veda hutbesini irade eylemiştir. Buranın adı Arafat'tır. Peki neden Arafat diye isimlendirilmiştir? Farklı rivayetler vardır. En doğrusunu Allah bilir. Bu rivayetlerden bir tanesi Adem Aleyhisselam ile Havva annemiz cennette kendilerine yasaklanan ağaçtan yedikten sonra dünyaya farklı yerlere indirilmişlerdir. Dünyaya indirildiklerinden uzun bir müddet sonra rivayetlere göre işte burada buluşmuşlar ve birbirlerini burada tanımışlardır. Arefe demek bilmek, tanımak, farkına varmak demektir. Dünyaya indirildiklerinden uzun bir müddet sonra Adem Aleyhisselam ile Havva anamız burada birbirlerini tanıdıkları için, burada birbirlerinin farkına vardıkları için buranın bu ismi aldığı rivayet edilmektedir. Evet, Arafat farkına varmak, bilmek, anlamak demektir. Peki biz neyin farkına varacağız? Neyi anlayacağız? Neyi bileceğiz?
İşte buradan ders çıkartmamız gerekmektedir. Rabbimizin Allah olduğunun daha iyi farkına varacağız. Peygamberimizin Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem olduğunun daha iyi farkına varacağız. İnsan olduğumuzun, aciz olduğumuzun, kusurlarımızın, hatalarımızın, günahlarımızın olduğunun ve bundan dolayı da daha samimi bir şekilde Rabbimize yalvarmanın, istiğfarda bulunmanın, tövbe etmenin daha iyi farkına varacağız. Bu mekan iyi bilme, iyi anlama ve farkına varma mekanıdır. Daha iyi anlamak için buradayız. Rabbimizi daha iyi tanımak için buradayız. Sorumluluklarımızın farkına daha iyi varabilmek için buradayız. Kendimizi daha iyi bilmek, Rabbimizi daha iyi bilmek için buradayız. Kıymetli Müslümanlar, muhterem din kardeşlerim, dava arkadaşlarım, Allah Resulü sallallahu teala aleyhi ve sellem bu mekanda, bu mecliste, bu arazide yüz binin üzerinde sahabeye veda hutbesini irade eylemiştir. Arafat'tayız. Bilme, tanıma, artık farkına varma yerindeyiz. Bu adresteyiz. Bundan böyle her şeyin farkına daha iyi varmak mecburiyetindeyiz. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Cümle geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.